Burası IĞDIR'IN Tuzluca ilçesine bağlı tuz mağaraları. Her taraf tuzdan yapılı. Zaten belli oluyor şu açıntı yerlerinden bembeyaz sarkıkların oluşması tuz olduğunu da gösteriyor. Özellikle astım, bronşit, faranjit gibi hastalıklara çok faydalı olduğu söyleniyor. Hastalığı olan herkesin burayı ziyaret etmesini bekleriz. Tuzluk mağaralarının her bir köşesi tuzdur ve kafamıza yukarıdan sular damlıyor mağara olduğundan dolayı. Şöyle gösterebiliriz. Mağaralarda odalara benzeyen birçok galeri bulunmaktadır. Oldukça büyük olan galerilerin görünümleri ürkütücü olsa göz kamaştırıcı bir güzelliğe sahiptir. Tuz mağarası içerisinde bulunan kaya tabakaları yaklaşık olarak 37 milyon yıl önce oluşmuş olan çökel tabakalardır. Buralarda aslında Hititler döneminden beri kullanıldığı düşünülmektedir. Günlük 60 ton tuz üretilebilecek bir kapasiteye Burada bulunan tuz mağaraları terapi merkezi haline gelecektir. Terapi merkezine gelecek olan insanlar ise tuz odalarında belirlenen sürelerde kalarak şifa bulacak. Odalarda kalma süreleri 20-40 dakika arasında değişiyor. Her nefes alışverişte vücuda giren toz molekülleri insan sağlığını olumlu yönde etkileyecek düzeyde olduğu düşünülüyor. Tuz terapisi zatürre, astım, bronşit, sedef hastalığı, hırıltı, öksürük, soğuk algınlığı, orta kulak iltihabı, üst ve alt Hemen çık bakayım içeride, bak su da damlıyor ha yukarıdan. Bu da güzel bir Ağrı Dağı manzarası. Bu da başka bir oda. Şöyle çekiyoruz. Görüntü. Şöyle çıkışa doğru yürüyoruz.